Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kick Off yani futbol oyunu oynuyoruz. Bakın top şurada. Hemen gidip topu alıp rakibimize gol atmalıyım. Kim attı? Bizim takım ne attı? Ne attı? Top kimde? Top bizden birinde, sonra orada, sonra burada, orada, burada, şundadır. Niye fake attılar? Adama bak. Futbolcu değil, Messi mübarek. Abi öyle bir şut mu var ya? Varmış demek ki. Bizim kalenin savunmacısı olmak bence en mantıklısı. Gel buraya. Hadi at. Hadi Messi. Hadi kes. Kesmez seni bunlar. Hadi. Odun kafa attı yine golü. Bak şu odun kafaya bakmaya kararlıyım abi. Oyunun müziğini kısayım, benim sesimi daha rahat duyun diye. Evet hadi. Hadi Mehmet Ali Bey. 5 metre uzaktan adama gönderdin ya. Sen karşı takımdan mıydın kardeş? Ben size yapacağımı biliyorum. Aha vallahi attı. Vallahi attı. Beceriksiz. Pas. Sağ ol kardeş. Pas attık işte, daha ne? Ya. Ver la bana. Bas dedik ya la. Abi bir de yanardağların tepesine koymuş. Şu oyunu kim yaptı ya? Ben kazandım. Neden ben kazandım? Nedense bana kupa verdiler. Kazanan takımın adları veriyorlar herhalde. Senin de bir değerin dokunmuştur. Bu takımdasın ya. Diyorlar herhalde. Arkadaşlar bu arada futboldan biraz daha maç girerim. Sonra bırakırım.
Çünkü bu arada bir önceki videomda karakterimi değiştireyim mi diye sordum. Şu ana kadar cevap gelmedi. Eski karakterime dönmemi istiyorsanız bu videoyu da yazabilirsiniz. O videoyu bulamıyorsanız. Hoppala. Neyse ya. Gel lan buraya. Yani bu videoyu izliyorsanız o videoyu da ulaşabilirsiniz kanalıma giderek. Hadi. Bu arada Brawler Kerem diye aratıp bulamadıysanız Brawler Kerem gözlüklü Squirtle olan benim. Mükemmel, havalı. Havalı ötesi, mükemmel, aşırı iyi. Onun siniri mükemmel. Ultra mutlu. Neyse. Uzatmadan söylüyorum. Siz söylüyorsunuz yok ama. Sen kim? Kaleci nereye kadar gitmiş? Neyse. Ne diyecektim ben? Yerleri süpürme. Burada mısınız? Topu almaya oynayacağım abi. Abi bu oyun çok baklı ya. Arkadaşlar bekleyin. Buton bulmaca oyununa gidiyorum ben. Hadi sizle orada görüşürüz. Bay bay. Çünkü futbol oyunu çok sıkıcı abi ama bunlar yazın abi futbol oyunu çok güzeldi filan diye ya da kardeşim futbol oyunu çok güzel filan diye. Ben de devam ederim bu Kick Off'a. Bu arada şimdi yapmak istiyorsanız adı KICFOFF Böyle. Bay bay. Hadi ben oradaki alanda görüşürüz. Arkadaşlar gidecektim ama bizim şu oyunda bitirecek parkurumuz vardı. Bir önceki bölümde sonun yere kadar gelmiştim, orada düşmüştüm. İzleyenler bilir. Ya da bu videodan sonra onu izleyebilirsiniz. Sonra ben başka bir video bunu bitiririm demiştim. Bu videoda biraz bitirmeye çalışalım bakalım. Yalnız koşarak çok hızlı geçiliyor. Bu şüphesiz doğru yani. Ama zıplama tuşunu algılamamak da hiledir ya. Neyse. Sinirlenme, sinirlenme. Şu oyun kim yaptıysa görüşeceğim demiştim. Oyunda numarası yazmıyor. Daha doğrusu oyunun sonunda yapımcıyı söylüyor. Roblox'tan aratıp bulabilirdim ama sonuna gidemediğimiz için. Aslında oyunun yapımcısıyla minik bir konuşma yapmış olabilirim.
Oyunun yapımcısıyla konuştuk. Oyunun yapımcısına sordum. Abi dedim, oyun bildiğin troll. Siz direkt troll parkur yapsaymışsınız daha iyiymiş dedim. Adam da dedi ki kardeşim troll parkur yapan kişi benim zaten. Bize neden troll parkur 2 yapmayayım ki dedim. Ama troll parkur 2 ismi saçma olur diye böyle parkur yaptım. Yine de troll olduğu için herkes troll yaptığımı anladı. Ve sesini çıkarmadı dedi. Ben de sonra tamam abi mantıklı yapmışsın da checkpoint yapsaydın daha iyiydi. Öbür noob parkur, noob troll parkur daha eğlenceliydi dedim. Adam da sustu, doğru benim hatam. Bundan sonraki oyunumu öyle yaparım. Roblox oyunları sildirmiyor dedi. Bundan sonra yani bir parkur daha gelecek. Bu oyunun yapımcısından. Şaka da şaka. Oyunun sonuna gelmemişim. Yapımcının kim olduğunu bilmiyorum. Yapımcının adını falan öğrenirsem Roblox'ta kişilerde aratıp ona mesaj yazabilirim. Bu arada suratımı da değişikti biliyorsunuz değil mi? Yani eski karakterimi dönmek istiyor. Eski karaktere dönmemi istiyorsanız dedim o yüzden. Neyse biz şu yoldan gidelim. Arkadaşlar şu turda olmazsa zaten fight the butona geçeceğiz. Ya, buton bulmaya geçeceğiz. Bu arada bir minik minik sesler geliyorsa öbür videoda söylediğim gibi malum evdeyiz, hiç çıkamıyoruz. O yüzden evdeki kişilerden sesler geliyor. Sorun ondan. Buradan şöyle geçeceğiz. Hem de güzel bir görüntü veriyor. Elinizden gökkuşağı çıkartıyormuş gibi değil mi? <gasps> Hayır. Bakın şurada durması çok zor. Şuradan şöyle. Buradan da şöyle zıplarsak. Mükemmel. Mükemmel. Hükümdar. Tamam. Hop şöyle. Hop şöyle. Hop şöyle. Yalnız cidden çok sinir bozucu bir parkur. Ama büyük ihtimalle yapımcıyla konuşsaydım uydurduğum gibi söylerdi adam. Ama zaten konuşsam bile nasıl yazacağım ki? Roblox'u yapan çoğu yapımcı İngiliz yani. İngilizce konuşuyor.
Yani o yüzden önce bir İngiltere'ye gidip oradaki bebeklerin okuduğu kursa gidersem daha iyi olur. Yalnız bebeklerin okuduğu kursu derken bebekler bile İngilizce. Arkadaşlar Fight the butona geçelim. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim oyunla birlikteyiz. Arkadaşlar bir ses gelmiş olabilir. Annemler bana bir şey söyledi de. Neyse, söylediğim oyun bu. Burger. Burger, burger, burger. Klasik mod deyip 2'yi göstermek istiyor. Neyse 1 diyecek o zaman. Şuna bas. Klasik modda. Şuna bas. Neye basacağız? Play. Retro mod. Onda 1'e bas. Oyun bozuk. Klasik mod. 1, 1, 1, 1, 1. Kardeşim bir kapan bakayım. Oyunda sorun çıktı. Reset karakter yapmak zorunda. Biraz daha sesini kısayım da siz beni daha rahat duyun. Arkadaşlar videoda olan sesler için çok üzgünüm. Evden çıkamadığım için zaten çıksam nereye gideceğim diye düşünüyorum da. Aa, ben bunu bitirmiştim doğru. Beni son yere gönderdi o yüzden. İnşallah şimdi alacak. Şimdi şuraya gel. Klasik modda dördüncü bölüm kaldı. Ve işte gördüğünüz gibi burada butonu arayacağız. Ve bulduğumuzda da ona basacağız ve şuradaki closed yazan kapı da open. Şöyle yaparsam daha kolay olur belki. Telefonda oynadığım için geldik. Şuranın aralarında falan olabilir belki. Keşke buraya... Vallahi buldum, gördünüz mü bilmiyorum. Açıldı mı? Hayır. Neyse neyse.
Hadi ya bas. Bilgisayarda oynasam şu anda. Hatta bir sonraki bölgenin butonuna basıyordum yani. Hadi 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 hadi. Kaç saat uğraşacağım ya? Ha tamam açıldı. 2 saniye ne ya? Ha. Herhalde açılmış da oyun bana sonradan açtı. Abi bunları hep bildiğim ya. Mesela bunun da nerede olduğunu biliyorum. Abi bu bir önceki yerlerin sadece karışık bir şekilde verilmiş yani. Hiç yeni bir yer yok ki. Değişik yürüme stilleri Roblox'ta. Tamam açıldı. Koş koş koş. Tamam. Geçtik. Bunun da nerede olduğunu biliyorum. İyi de ben bunların hepsinin nerede olduğunu biliyorum. Hadi. Hadi. Heh. Yalnız bunun hakkında bildiğim tek şey buralarda bir yerde olması. Bekle. Buralardan bir yerden bu arada insanın geçmesi lazım. Nerede ya bu? Buton, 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 battın bak. Aha. En sonunda bulduk be. Hiç durmadan yürüyeceğim. Ben burada koltukların arkasında diye hatırlıyorum. Evet de orada. Öyle. Hı. Aha. Açılmış. Ben geçtim. Neyse bu arada ben böyle kafam büyük olduğu için buradan geçemiyordum. Bir iyi oldu böyle. Ama orada da değilmiş. Kötü oldu ya.
VIP peti. Şu Jellyfish VIP petiymiş. Biz neyiz burada? Noob. Herhalde bize VIP demiyor ki. Hop ya. Evin tepesinde falan mı abi ya? Şöyle evin yukarısını falan da kontrol edeyim de. Abi komik mi? Butonları da Minecraft butonu olmak zorundaymış gibi. Nerede bu? Heh, tamam. Şurada. Tamam. İşte orada, tamam. Burayı da geçtik. Ben burayı daha önceden oynadığım için kolay geçiyorum. Çünkü önceden bunları ilk bölümden vermiş. Gerçekten ilk bölümden vermişti bunları bana. Bu da duvarların arkasında bir yerdeydi. Nerede? Tepelerine bakalım. Aha bak. Ben duvarın tepesine gördüm ya. Robot dünyası. Yine robot dünyanın en kolay şeklinde geçiyor. Kapının arasında kapı kapansa en çok nerede parçam varsa oraya gönderiyor. Tamam. Şimdi burada nerede bu kayanın arkasında diyor.
Arkadaşlar ben bir ay 2 ay önce ben bunu oynamıştım. O yüzden biliyorum. Yoksa nerede yani? Yoksa böyle şıkır şıkır geçemez. Bu da mesela şu sıranın altında. Sıra mı dedim ben onu? Hayır değil. Yukarıda bir yerdeydi bu da. Ha, bakın şurada. Buradan böyle çıkarak gitmek daha hızlı oluyor. Burada da şu kristalin arkasında. Ben bunu hep biliyorum ya. Böyle şey yaptım. Neyse ya, söylemeyeceğim. Hadi sen buradan geç. Bu kadar yere gidersen her şeyi biz mi yapacağız? Evet. Herhalde bunu istiyorum. Gözetleme kulesinden bakıyorum. Hadi birazcık kafa yor. Kafa yormadan bunları yapamaz. Kafa yormadan yaprak yapsak kafa yormuş olur. Yanlış oldu neyse. Hadi ya, bir tane buton bulamadım. Bastı mı? Bastı. Şuraya yok. Burada bir yerde. Ha. Şurada. Ben buradakini de biliyorum. Nerede ya? Gördünüz mü siz?
Aha vallahi bitirdik. Oley! Evet, bu da böyleydi. Robot simülasyonuna geçelim. Arkadaşlar şimdi robot simülasyonundayız. Bu arada bu Türkçe. Önerilen buymuş. Düşük kalite diyelim o zaman. Bununla adama vursam acaba ne? Çark sat. Çarkla. Çark sallayarak çark kazanıyoruz. Kimin mantığı bu? Aslında bütün robot oyunlarında böyle. Şu parayla biraz daha çok veren bir şey alayım ya. İkincisine kadar mesela 25. Tamam, buna kasarım ben. Bu ne yavaş bir şey ya. Bu arada bu oyunda da fark ettim ki daha fazlasını alamıyorsunuz. Bir tanesini almadan, yani bir sonraki çarkınızı almadan ondan sonraki çarkı alamıyorsunuz. Bakın ben bunu almadan bunu alamıyorum mesela. Artık bakın şu açıldı. Bakalım ne kadar iyi. İkişer ikişer çok fark etti. Yemin ediyorum. Herhalde bunlar için şu alttaki şeylerden kasmak lazım. Buradakiler Robux'lu ama buradakiler o dediğim kristalle. O kristalin nasıl kazanıldığına bakacağım birazdan. Ha. Sel olmuş. Pardon, sel olmamış. Yani satmamız lazımmış. Ha, anladım. Bu da kılıç simülasyonu gibi. Saber Simulator. Onu da istiyorsanız yaparım yani. Boss sağlığı diyor. Al sana, al sana. Bekle. Düşmanımıza karşı çok iyi bir yöntem biliyorum. Ha! Ha! What? Ha! Ha! Vurdum bir tane. Şuraya da bir tane. Al. Al. Hı. Al. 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 Al şunu al. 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 Yalnız ucunda bayağı bir şey var ha. Bu arada birileri bize vuruyor. Ya bu Araya yolda sel yapayım da. Hadi ya, boss'un canı bitmeden. Gerçi bu canı zaten bitiremezler ama. Bu arada bunlara da dalabiliyoruz ha. Demek bu yüzden canım gidiyordu. Kırmızı alanlara değiyordum. Al sana, al sana, al, al sana, al sana, al sana, al sana. 2 level robot die mı? Bu mu 2 level? Bir de 2 level. Aa, çark. Ama beceriksiz bir çark. Kaç kaç kaç. Ah tamam, dal. Yalnız ucunda bayağı bir şey var. Yoksa gelmem yani. Hadi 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 hadi. Ben sana yapacağımı biliyorum, hadi. Hadi hadi öldürün de şunlar bize gelsin. Evet, kesinlikle böyle yapmalıyız. Aa, çift zıplama var. Hadi bakalım. Şimdi upgrade dersem beni oraya ışınlayacak. Sell dersem beni şey yapma yerine ışınlayacak. Çark satma yerine. Herkes mi gitti ya? Evet. Şu bütün son hareketinden sonra evet. Aha, mükemmel taktik. Tam çarpının geldiği yere dokunuyorum. Hem çark sallıyorum. Sallıyor muyum? Yok, böyle daha iyi. Al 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 al. Ve şöyle toplayalım abi. Bir koku geldi, o yüzden topladım arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi ya, öl artık. 1000 saat daha önce ölecek. Ne güçlüymüş Mübarek. Arkadaşlar ben selliyorum. Siz bunu 1000 saatte anca kesersiniz. Beceriler yükseltme. Estağfurullah. Eşyaları yükselte gidebilirim bak. 75 bende var 85. USP mi? Bu bizde. Bu ise sıradaki. Benim hiç USB alasım yok yani. Çark alalım daha hızlı biz. Sürekli gidelim işte. Ne güzel. Biliyorum ha. Arkadaşlar bu arada bu çark şey bence sıkıcı ya. O yüzden ben Army simülasyonuna geçiyorum. Hadi bay bay.